Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz kaşık siparişlerinin ikincisini çekiyoruz. Bugünkü siparişimiz Gökçe Hanım'ın iki kaşıklık siparişi. Gökçe benim arkadaşım ama ona torpil geçe geçmeyeceğim. Her zaman bütün hangi bütün takipçilerime nasıl yapıyorsam size de Gökçe'ye de aynısını yapacağım. Bir ve iki boncuğu düştü. Bakalım neler gelmiş ona. Dört tane kırmızı boncuk gelmiş büyük. Bunlar kartlarımızı temsil ediyor. Hemen şuradan kartlarımı seçiyorum. Bir, iki, üç ve dört. Dört tane futbolcu kartı seçtim. Şöyle onun için şuraya koyuyorum. Üç tane yeşil gelmiş boncuklarımızdan. Bunlar squishy'leri temsil ediyor. Şuradan seçeyim. Onun için şöyle Hello Kitty'li ve Kuromi'li bir tane squish seçtim. Bir tane şöyle büyük seçtim. Rengarenk renkli olan. Ee, bir tane de şöyle bir tane squish seçtim. Üç tane. İki tane mavi boncuğumuz gelmiş. Bunlar anahtarlıkları temsil ediyor. Şöyle onun en sevdiği Kuromi'lerden. Kuromi'yi çok sevdiğini biliyorum. O yüzden Kuromi'li aldım. Bir tane şöyle Kuromi'li anahtarlık. Bir tane de şöyle Kuromi'li anahtarlık. Bunu da koydum. Şimdi üç tane sarı boncuk gelmiş büyük. Bunlar tokalarımızı temsil ediyor. Hemen şuradan seçeyim. Bir, iki ve üç. Evet. Seçtim. Bir iki tane şöyle kurdele seçtim. Bir tane de bağlamalı. Devam edelim. Dört tane şöyle beyaz boncuğumuz gelmiş. Bunlar markalarımızı temsil ediyor. Moru sevdiğini biliyorum. O yüzden mor gitmeye çalışıyorum. Dört tane gelmişti. Morun tonlarından alıyorum. Üç tane mor, bir tane de mavi aldım. Çünkü başka morum yok. Bir tane pembe gelmiş. Bunlar rozetimizi temsil ediyor. Şöyle bir tane rozet seçtim, koydum. İki tane siyah gelmiş. Bunlar yapay saç tokası diyor. Yani takma saçlardan. Bir tane mor, bir tane şöyle bir dakika, bir tane mor, bir tane de şöyle açık pembe seçtim. Mor, bir tane de pembe. Devam edelim. Üç tane mini sarı boncuğumuz gelmiş. Bunlar dar bilekliklerimizi temsil ediyor. Şurada bileklikler. Şuradan hemen onun için seçeyim. Olabildiğince mor seçeceğim. Bir tane şöyle mor. Mor. İçinde morluklar var.
Daha bir gelmiş. Daha çok fazla olmadığı için karışık gideceğim. Bir tane mavi var. Mavili böyle ortasına kalp ve gülen yüz var. Ondan koydum. Bir tane de şöyle bir tane pembe koydum. Bunları geri yerine koyalım. Devam ediyorum. Şöyle dört tane pembe boncuk çıkmış. Bunlar cüzdanlarımızı temsil ediyor. Arkadaşlar üç tane cüzdanım var. O yüzden baktım ona hiç şey çıkmamış oyuncak çanta. O yüzden oyuncak çantamız evet, oyuncak çanta gelmiş. Boyanmış taş hiç gelmediği için ona bir tane renkli boyanmış taş seçiyorum. Şöyle bir tane mor, sarı ve yeşil olan renkleri koydum. Bir tane turuncu gelmiş. Bu oyuncak çantamız temsil ediyor. Yine mor seçtim. En sevdiği renk. Kırmızı gelmiş. Bunlar kuru kalemlerimizi temsil ediyor. Temsil ediyor. Bunları bunu en son koyacağım. Çünkü o başka bir yerde. Şöyle bir tane gelmiş. Bu da fosforlu kalemimizi temsil ediyor. Şöyle pembe koyuyorum. Bir tane de mini kalemlerden gelmiş. Bunlar bir öncekinde göstermiştim. Benim kendi kürdandan <laughs> yaptığım kalemler. Şöyle olabildiğince mor seçiyorum. Şöyle koyu bir mor. Bunu seçtim. Hediye olarak da sade hediye koymuştum. Onun içine bir tane şöyle yeşil bir tane yüzük koyuyorum. Bir tane daha koymak istedim. O da hediye olarak şöyle bir tane mini defter koyuyorum. Kuru kalemi de mor seçip geliyorum. Hemen size neler kazandıklarını gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, pek görünmüyor ama burada malzemelerin hepsini dizdim. Bunları kazanmış bizden. Ve kuru kalemde bakın burada mor renkte seçtim. Şöyle koydum. Hediye olarak yüzük koymuştum ve bir tane de mini defter koymuştum. Umarım beğenmişsindir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.